Kızardı mı suratım?
Aa, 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 aa. İşte şey vahşi doğa böyle işte bak ya Alperen. Vahşi doğayı çekiyorlar ya hani.
Gel Berke. Gidiyoruz. Hazırlandık. Hazırlandık gidiyoruz.
Nasıl gösteriyor vahşi doğada?
Çekiyor mu?
Hmm.
Fotoğraf mı?
Araştırmacılar böyle çekiyor işte çocuğum. Bir kalem var orada. Aa, öldürdü. Yiyecek şimdi. Bak bak bak. Burnundan şey yapıyor öldüm diye. Hadi ye artık ye. Bakıyor millete. Huu. Yapma.
Nasıl
Yapma onu.
Yapma.
bekliyor, bakıyor, poz veriyor sanki. Poz veriyor.
O ölmüş olmasın?
Ötekini zehirledi.
Bebeğim hadi yavrum. Gel Berke. Vallahi.
Evet ya bu ne var?
Yuttu.
Oo.
Haber evdekiler de hep
Belki gel. Bak ne var?
İlerleme ne?
sen zaten haşem al haşem bak ben şüpheler karşı şüpheye girmiyorum.
Alperen yaklaşma.
Ben şöyle de girerim haşeme. Kısa kollu da girerim.
Hadi gidelim Emine.
Ay size geldiğinizden beri hadi girelim, hadi girelim, hadi girelim, hadi girelim. Bir hafta yok.
Güneş ancak kızdı.
En iyisi <laughs> gidelim bari.
17.
Oturur muyuz?
Erken de oğlum.
Ay.
Değil mi?
Deniz şimdi ısındı ama.
İşte bu deniz, işte bu.
Şeyle Emine. Geç vakit geliyorduk dediniz. Nasıl oluyor bu?
Evet, evet sıcak olur. Ben de öyle diyorum. Deniz ısınmamış biraz da akşam ezan durakta akşam deniz sıcak olur derler.
Sen giriyorsun ben sana bu boneyi de veririm.